Hangi yöndeyiz? Size doğru mu? O tarafa doğru mu?
O tarafa doğru hocam. Şimdi yanımda TÜBİTAK Başkanlığı'nı iki bin on sekiz yılından itibaren bugüne kadar üstün başarılarla hizmete getiren Profesör Doktor Hasan Mandal hocam var. Hocam, e, topluma hizmet ödülüne layık görüldünüz. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii öncelikle bu ödülü kimin verdiği önemli. Yani Hacettepe gibi ülkemizin kurumsal ama aynı zamanda e, araştırma noktasını ön planda tutan bir üniversitemizden bu ödülü almak çok kıymetli. Tabii kendim bu ödüle layık görülme noktasında kendimi nasıl değerlendiriyorum? Şöyle ki, yani kariyerim boyunca tabii sadece iki bin on sekiz TÜBİTAK belki benim kariyerimdeki önemli bir adım ama onun öncesinde YÖK Başkan Vekilliği, Sabancı Üniversitesi Rektörlüğü, Anadolu Üniversitesi Rektör Yardımcılığı, Dekanlığı gibi kurumlardaki görevlerime hep baktığımda iki konuyu önceliklendirmeye çalıştım. Bir, insanlara değmek, insanların hayatını değiştirmek, onlara dokunuşlarla e, geleceklerinde önemli izler bırakmak ve özellikle öğrenciler noktasında, gençler noktasında ki ülkemizin en büyük kazanımı ve teminatı gençlerimiz, öğrencilerimiz. Bir diğeri de hep yeni iş modellerini, yani geleneksel olmazlardan değil de nasıl biz daha iyi iş birliklerini ve daha da önemlisi birlikte iş yapma yollarını geliştiririz ki biz daha zor konulara, güç konulara çözüm oluşturabilelim. Yani nedir? Örneğin şu an yaşıyor olduğumuz pandemi sürecinde aşı ilaç geliştirme. Yakın gelecekte çok daha konuşulacak olan e, iklim değişikliği konuları, ülkemizin gerçeği olan deprem. Bunların hepsini tek bir kişinin çözmesi çok zor. Bunların çözebilmesi için yeni bilgi üretimi yöntemine ihtiyaç var ve burada da işbirliği ve birlikte iş yapma modeller önemli. Bu anlamda ben yani akademik camia noktasında ama akademik camianın ürettiği bilgiyi ve yetiştirdiği insan kaynağını daha kıymetlendirerek toplumda bu zor konuların, güç konuların çözümünde bir katkı vermeye çalıştım. Bundan dolayı dediğim gibi tekrar bu, bu ödülün Hacettepe Üniversitemiz gibi köklü bir üniversitemizden veriliyor olmasından dolayı da memnuniyet duyuyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.